Biz belediye başkanının yanına gittim geçen gün. Belediye başkanına da yardım, daha önce de telefonla görüşmüştüm. Yardımcı olmasını, bu suyu ödeme şansımızın olmadığını söyledim. O da dedi ki e, çalışırsın, e, ödersin. Dedim yeterince müşteri yok. Ya, yoksa kazanmıyorsan kapatırsın dedi. Yani bu kadar basit e, idarecilerimizin basitçe konuştuğu sözlerin karşısında yani söyleyecek söz de bulamıyorum. Yani Kırşehir'in sahipsiz olduğunu, hiç kimsenin daha şuraya gelip de e, nasıl yaşıyorsun, de, ne gibi sorunlar var, Kırşehir'deki termalı nasıl e, daha ileri götürebiliriz, nasıl kalkındırırız, nasıl bu memlekette e, oteller yapılır, Kırşehir bir termal şehir olur e, diye düşünen yok. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kırşehir'de basın olarak da her zaman bana karşı yardımcı oldunuz. Hep de oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Zahmet ettiniz. Tabii Kırşehir'in e, sorunları çoktur ama bizim sorunumuz her, hepsinde daha fazla hep oldu, oluyor. Bizim şu anda Kırşehir'de termal turizmi ölmek üzere. Daha önce nasıl ki Karakurt kaplıcasını kapattılarsa buradaki de kaplıcaları ufak bir menfaat uğruna kapatmak e, durumda kalma durumdayız. Sebebi ise şudur. Biz daha önce de özel idarede alıyorduk suyu, termal suyu. Özel idarede aldığımız suyu e, binde bir olarak da e, bilançonun binde birini ödüyorduk. Benim giden seneki ödediğim para e, bu sene geldi. Bir sene sonra e, e, kullanıyorsun, ondan sonra para fatura geliyor. otuz beş lira. Bu seneki bize gelen aynı e, litre suyu kullan, ton su kullanırsak ayda doksan bin lira gibi bir para ödemem zorundayız. Şimdi burada Kırşehir'in e, müşteri konumu, ortamı, bizim gelirimizi göz önünde tutarsanız bu parayı ödeme gibi şansımız yok.
O zaman şunu yapmak zorundayız. E, suyumuzu e, çok kısıtlı kullanmak zorundayız. O zaman da su e, çok az aktığı zaman su e, havuzlarımızın yüzü bir kaymak bağlıyor. Gelen misafirlerimiz bu suyun pis olduğunu e, söylüyor. Ve e, yeterince de sıcak olmuyor az akıttığımız için. Çünkü ödeyemiyoruz bu parayı, ödeyeme imkanımız yok. E, o zaman da e, su e, ılık diye girmiyorlar. Tabii burada da büyük bir müşteri de kaybediyoruz. Bunun yanında e, bu kararı alan e, Jeotermal e, Genel Müdürü'yle görüştük. E, itiraz ettik. Bize e, doğru düz cevap vermediler. Valiyle görüşmek istedik. yedi ayda bir kere görüşebildim. E, Kırşehir Milletvekilini, Kırşehir e, AK Parti İl Başkanı'nı falan da devreye sokmamıza rağmen bir randevu dahi alınmadı. Ben Kırşehir'in sahipsiz olduğunu, hiç kimsenin bize bir adım, yani belmek bu konu benim, evet bu oteli kapatırım, ben şeyimde biter. Ama Kırşehir'in buranın kapatılması demek Kırşehir'in ikinci bir kaza olması anlamına gelir. Benim esas amacım biliyorsunuz daha önce de Kırşehir'de ilk özel sektör olarak da termal yapan kişiyim. Daha önce de bir özel idarenin vardı, bir de belediyenin vardı. Belediye sonra sattı bir şekilde. Ben de bunun üzerine Kırşehir'e bir özel sektör olarak da bir termal tesis yapmayı düşündük, hayal ettik ve hayalimizde gerçek oldu. Ama bunun daha ileri gitmesi için her ne kadar çaba sarf ettiysek de bir beş yıldızlı otel yapıldı ve buraya gelenlere de e, kolaylık gösterilmedi. Çok kişi geldi otel yapmak için. E, böyle zorluk gösterildi. Biliyorsunuz benim yirmi metre zamanında yolum yapılmadı. Kanalizasyonum yapılmadı. Şantiye elektriğiyle çalıştım iki yıl. E, ve e, bütün zorlukları e, gösterdiler. Yani bilmiyorum, e, ne Ali'ye ne Veli'ye e, de yararlanamadık. Yani insanlar her şeyden önce bu, burası Kırşehir'in bir değeri, Kırşehir'in kalkınması için, ileri gitmesi için, Kırşehir turizm çekmesi için, yani burada bize yardımcı olmaları gerekirken hiçbiri milletvekili bir valide randevu alamıyor. Yani anlayabiliyor musunuz? Kırşehir valisi ben bu memlekette e, ben sırada bir de şey değilim. Yani ticaret yapan bir esnaf da değilim. Bugün belki e, gelmiş geçmiş e, yöneticilerin en fazlasını daha ayağımın izi olan kişiyim. Bugün yirmi dört yıl önce, yirmi beş yıl önce yapıştır devretmeleriyle otopark yapan kişiyim. Hala ikinci bir otoparkta yok.
Bugün e, yeraltı çarşısı benim eserim. Bir de burası bir vatandaş olarak da kendi imkanlarıyla hiç kimseye de şey yapmadan, yardım şeylik görmeden bunları ben Kırşehir'e kazandırdım. Bu kadar da e, söz sahibi olduğumu düşünüyorum. Ama Kırşehir'de benim düşündüğümü bakıyorum düşünen veya bize nasıl bir katkı yaparız diye şeyden hiç kimse yok. Buranın öksüz bir memleket olduğunu, yani yöneticilerin ancak koltuğunda başka hiçbir şey düşünmediğini düşünüyorum. Yani halkın da bunu bilmesinde yarar görüyorum. Sizlere saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.